Ümmül Hakem. Yani bu zamana kadar bu ümmete en çok zarar vermiş olan Ebu Cehil denen adamın, yani bu ümmetin Firavun'un gelini adeta, yani Ebu Cehil'in oğlu da İkrime. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'yi fethedince İkrime kaçıp gider. Çünkü bakar ki yirmi bir yıl boyunca Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına düşman olarak çıkmıştı ve böyle bir insanı yakalasa ne yaparlar diye korkup kaçar gider Mekke'den. Kocası zaten kaçıp gitmişti. Ümmül Hakem kendisine yeni bir hayat kurabilirdi. Ama yapmadı. Onun da ahiretini kurtarmak için çabaladı. Çünkü saliha kadın, eşinin ahiretini düşünen kadın. Ya. Efendimiz Aleyhisselam karşısına geçti. Ya Resulallah, ben istiyorum ki İkrime iman etsin. Ben onu ikna etsem, karşına getirsem, dikilse, affet ya Resulallah iman ettim dese onu da affeder misin diye Efendimiz'e sorar Ümmül Hakem. Efendimiz Aleyhisselam bugüne kadar kimin kapısından geri çevirmiş ki ona hayır diyecek? Tabii ki der. İman etsin yeter der. Ümmül Hakem devam eder. Ben İkrime'nin yanına giderim, onu ikna ederim ama korkarım inanmaz. Ya Resulallah sen bir sembol versen de bak bunu ben peygamberden aldım desem İkrime'yi iknam daha kolay olmaz mı der. Ve Efendimiz Aleyhisselam Mekke'nin fethinin sembolü haline gelen siyah sarığını kafasından çıkarıp Ümmül Hakem'e verir. Ümmül Hakem başta İkrime'yi inandıramaz. Çünkü İkrime sürekli şaşırır. yirmi bir yıl boyunca ona yapmadığım eziyet kalmamış. Benim gibi birini nasıl olur da affedebilir? Ümmül Hakem, inan o senin bildiğin gibi değil, etrafta anlatılan gibi değil, şimdiye kadar tanıdığın hiçbir insan gibi değil. İnan o affedicilerin en güzellerinden demiş. Tam o esnada Efendimiz Aleyhisselam Kabe'nin avlusunda otururken İkrime eşi Ümmül Hakem'le birlikte el ele geliyor. Efendimiz Aleyhisselam yanındakilere sakın İkrime'nin yanında babası Ebu Cehil'e laf etmeyin diye uyarıyor. Bakın düşünün. Bu zamana kadar ümmete en zarar vermiş, ümmetin firavunu hükmündeki Ebu Cehil'in hakkında kötü konuşmayın. Çünkü biliyoruz ki İkrime iman etmeye geliyor, alınmasın, darılmasın istiyor. İşte bizim kaybettiğimiz o yüce gönül, kaybettiğimiz nebevi ufuk, kaybettiğimiz şuur. Yanındakinin en ufak hatasında dünyasını ahiretini başına yıkmaya çalışan bizler, insanların sonsuz hayatı için uğraşan böyle yüce bir peygamberi anlamakta çok geri kalacağız maalesef. İslam kaynaklarının tamamında araştırın bakın, Ebu Cehil'e ölene kadar sövseniz size zerre kadar hiçbir sevabı yok. Çünkü sen Ebu Bekir olamadıktan sonra boş konuşan bir adamsın demek. Efendimiz Aleyhisselam İkrime yanına gelince ona baktı ve hoş geldin hicret yolcusu dedi. İkrime diyor ki bu cümleyi duyar duymaz zaten eridim ve iman ettim diyor. İkrime'yi İkrime yapan Ümmül Hakem diye bir kadın. Çünkü saliha kadın evdekilerin dünyasını değil ahiretini de düşünen kadın. Sizlerin rolü işte bu kadar ehemmiyetliyken sürekli rolünüzü manipüle etmeye çalışanlardan Allah sizi muhafaza etsin.